Teala bu yüce makamı o kediye olan bu küçük hizmet ve merhametimden dolayı bana ihsan etti. O camiyi yaptırdığım için değil. Mahlukata hizmet, canlılara hizmet, hele böyle zor zamanlarda bu kadar mühimdir ve karşılığı ahirette bu makamlardır. Bu yüce makamı diyor, işte o kedi olan bu küçük hizmet ve merhametimden dolayı kazandım. Demek ki insan ruhunun ulaşacağı olgunluk semasına çıkış yolu merhamet ve hizmet basamaklarından geçmektedir. Hani güzel bir söz vardır, bazı yerlerde yazılır. Hizmette sınır ve sinir yoktur. Allah'ın kullarına hizmette sınır ve sinir yoktur. Bunun ahmaklık tarafı da yoktur. İstediğiniz kadar ahmak bir görüntü verin. Eğer mahlukata Allah rızası için hizmet ediyorsanız, bunun karşılığını mutlaka göreceksiniz. Kendinizi enayi konumunda addetmeyiniz. Dünya alakası içinde belki bir enayilik pozisyonu var gibi görünse de aldanmayınız. Çünkü bunun karşılığı ahirette çok farklıdır. Bir kediciye bu iyiliği yapan Valide Sultan o makamlara yükselebiliyorsa, insan biraz gayretli olursa bu konularda, mahlukata hizmet konusunda biraz daha dirayetli olursa kim bilir hangi makamlara ulaşır. Yoksa insan amellerine güvenerek cennete gideceğini zannediyorsa aldanıyor. Zira kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam ben amellerimle cennete gideceğimi zannetmiyorum diyor. Ayşe validemiz sen de mi ya Resulallah diyor. Evet ben de. Nasıl olacağını düşünüyorsun diye sorduğunda Allah'ın rahmetiyle diyor. İşte Allah'ın rahmeti mahlukata hizmetin hakikatine muttali olunursa mümkündür. Onun için demişlerdir. Zulüm abat olmaz. Zalim berbat olur. Kalbi hakikatlerin, hakikatlerdeki insicam kaybolduğu an toplumun ne hallere gelebileceğini tarih boyunca görenler gördü, duyanlar duydu, bilenler biliyor. Bugün içinde bulunduğumuz ahval bile buna dairdir. Mahlukata hizmetin hakikatine muttali olamayan Batı medeniyetinin bugün işlediği vahşet gözler önünde.
Bu işin modernizmle falan alakası yok. Kalbi hakikatlere muttali olmakla mümkün olan şeyler bunlar. Yani incinmemeyi ve incitmemeyi öğreten mekteplere devamla mümkün olan hakikatler. İnsan ruhunun ulaşacağı olgunluk semasına çıkış yolu merhamet ve hizmet basamaklarından geçmektedir. Bu bakımdan her Müslüman hizmet ve merhameti kendisinin bir tabiatı asliyesi haline getirmeli. Hizmet ve merhameti karşılıksız ama Allah rızası için hiçbir şey beklemeksizin Müslümanlara hizmet etmek, mahlukata hizmet etmek, bu insanda bir tabiat-ı asliye haline gelmeli. Asli tabiatı insanın bu olmalı. Tabiatı asliyesi haline getirmeli ve onun en farik vasfı bu olmalıdır diyor Ehlullah. En ayırıcı özelliği, en farik vasfı bu hali olmalıdır. Tabiatı asliyesinde hizmet ve merhamet net bir şekilde hissedilebilmeli. Ama nefs anında devreye girer. Ben hizmet ediyorum ama o şöyle yapıyor. Sen onu bırak. Sen hizmetine devam et. O yaptıklarının karşılığında ne görürse görür. Burası bizi ilgilendirmez. Biz yaptığımız iyiliğin karşılığında nelerle karşılaşacağımızı düşünerek hareket edelim. Bir kediciyi kurtarırsınız, bir insanı kurtarırsınız, bir insana iyilik yaparsınız, bir canlıya iyilik yaparsınız. Sizin için çok küçüktür belki ama ahirette karşılığının Ehlullah'ın ifadesiyle çok büyük olduğunu görüyoruz. Mevla nefsin zebunu olmaktan bizleri muhafaza buyursun inşallah. İnsanlara hizmet ve merhamet duygularıyla yaklaşmayı nasip etsin. Üçüncü mevzumuz hiç kimseyi hor görmemek, İnsanlara tepeden bakmamakla alakalı. Kimseyi küçümsememek. İnsan nefsine zebun olduğu andan itibaren kendisinden başka kainatta kaliteli hiç kimse yokmuş zannı içinde hareket etmeye başlar. O insanı uyarma babında bir şeyler Söylenecek olsa orada başka hinliklerin var olduğu zannı içinde size dinler. Siz ona belki bildiklerinizi aktarmak için bir hikmet ifadesinde altyapı hazırlıyorsunuzdur. Fakat o cinlik peşinde olduğu için, nefsine zebun olması hasebiyle herkesi kendisinden akıllı zannettiği için bir takım ipuçları yakaladığı zannı ile size şüpheyle yaklaşır. Çünkü o kendi nefsinde hor görmeyi bir tabiat haline getirmiştir. Belki bazen biraz mevzuyu açarsınız, hikmetlere muttali olsun diye yardımcı olmaya çalışırsınız. Tabi şayet bizde varsa böyle yapabiliriz. Var olanlar için söylüyoruz. Fakat o yine de oradan bir manalar devşirmeye kalkar. Çünkü nefsi mütemadiyen incitmeye meyyal bir hal içindedir. İncinmemeyi de bilmediği için, öğrenemediği için kuşku dolu bir kalple size muhatap kılar kendisini. Dolayısıyla orada her şey karma karışıktır. İşte bu karma karışıklık içinden bir düzen çıkarabilmek hakikaten zordur. Onun için insan kendi nefsini önce zebun etmelidir ki başkalarını hor görmediği gibi başkalarının hor görmesinin de ne manaya geldiğini idrak edebilsin. Rivayet edilir ki bir gün İsa Aleyhisselam İsrailoğullarından salih zannedilen bir kimseyle şehir dışına çıkmıştı. O kişi salihlerden bilinirdi. Çok salih bir insandı. Kemalat ehli bir insan bilinirdi. İsa Aleyhisselam bununla şehir dışına çıktı. Halk arasında fasıklıkla meşhur, günahkar bir adam da büyük bir eziklikle peşlerine takıldı. Ve Musa Aleyhisselam'la bu salih adamın peşine böyle bir insan takılıyor. Onların peşinden gidiyor. Halk arasında fasıklıkla meşhur, fasıktır bu dedikleri kimse. Günahkar bir adam. Fakat bu fasık zannedilen bu günahkar adam büyük bir eziklikle peşlerine takılıyor İsa Aleyhisselam'la bu salih kişinin. Son derece ezik ve perişan bir halde.
İstirahat için mola verildiğinde, yani İsa Aleyhisselam arkadaşıyla birlikte o salih kişiyle mola verdiğinde, istirahat etmek istediğinde bu günahkar kul, peşlerine takılmış olan bu aciz kimse, samimi bir nedamet ve utanç hali içinde gönlü kırık olarak onlardan ayrı bir yere oturdu. Ama çok samimi bir hali var. Utanıyor, günahlarından sıkılıyor. Onun için ezik ve perişan bir halde. Onların yanına gitmeye çekiniyor, utanıyor onlardan. Çünkü fasık diye biliniyor. Günahkar birisi olarak toplumda kabul edilmiş birisi. O eziklik içinde yanlarına gidip oturamıyor. O da onların istirahat ettiği bölgede başka bir yere oturarak istirahate çekiliyor. Gönlü kırık olarak onlardan ayrı bir yere oturdu. Ve merhametlilerin en merhametlisi olan Hak Teâlâ'nın yüce affına sığınarak, Mevla Teala'nın huzurunda ona yalvararak Rabbim dedi. Rabbim şu yüce peygamberinin hürmetine beni affet. Uzaktan onlara bakarak öyle dua ediyor. İsa Aleyhisselam'ı işaret ederek, Ya Rabbi şu yüce peygamberinin hürmetine beni affet, ben perişan, günahkar bir kulum diyor. İsa Aleyhisselam'ın yanında bulunan o salih zannedilen, kemalat ehli zannedilen o kişi ise onu fark edince, onu görünce hakir gördü, küçümsedi ve ellerini semaya kaldırıp Allah'ım yarın kıyamet günü beni bu adamla birlikte haşreyleme diye o da Mevla'ya ilticada bulundu. O hakir insan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı, İsa Aleyhisselam'ı nispet ederek Rabbinden af dilerken bu salih kişi de o günahkar, hakir kişiyi göstererek Allah'ım diyor, yarın kıyamet günü beni bu adamla birlikte haşreyleme diye dua ediyor. Bunun üzerine Cenab-ı Hak İsa Aleyhisselam'a şöyle vahyetti. Ya İsa, ey İsa, kullarıma söyle, ikisinin de duasını kabul ettim. Boynu bükük mücrim kulumu affedip kendisini cennetlik kıldım. Halkın salih zannettiği kişiye gelince onu da benim affettiğim kulumla beraber olmak istemediği için cennetliklerden kılmadım diyor.
Benim affettiğim kulumla beraber olmak istemediği için ben onu affettim. O bunun farkında değil. O onu küçümsedi. Onun için onun dediğini de yerine getirdim. Hani diyor ya, yarın kıyamet günü beni bu adamla birlikte haşreyleme, beni bu adamla aynı yere koyma. Evet, ben o kulumu, o hakir günahkar kulumu affettim. O zelil hali sebebiyle, o pişmanlık ve nedamet hali sebebiyle onu cennetime koydum. Sen de madem ki onunla bir yerde olmak istemediğim için dua ettin, öyle bir duada bulundun, senin de duanı kabul ediyorum. Seni onun yanına koymuyorum. Onun yanına gidemeyeceğine göre gideceğin yer cehennemdir. Evet, ikisinin de duası kabul oluyor. Fakat biri cennete, biri cehenneme. Hor görmenin nihai noktası budur. İlahi lanet ve gazaba uğrayanların dışında her ne sebeple olursa olsun Allah'ın kullarını istihkar etmek, yani hor görmek, küçümsemek kalbin bir cinayetidir. Ancak ilahi lanet ve gazaba uğraması böyle değildir. Bunun dışında hangi sebeple olursa olsun, hangi günahı sebebiyle olursa olsun Allah'ın kullarını hor görmek, istihkar etmek kalbin bir cinayetidir. Bu cinayeti işleyenlerse ilahi muhabbetten uzak, taş kesilmiş, nasipsiz kalplerdir. Böyle kalplere sahiplerdir. Esasen bir kimse başkasını küçümseyip hor görmekle o kişiyi alçaltmaktan ziyade kendini alçaltıp perişan etmiş olur. Kendi hal ifadesini ortaya koymuş olur. O kişiyi alçaltmak ancak ilahi kudretle mümkündür. Sen onu hor görürsün ama o Allah indinde hor olanlardan, hor görülenlerden değildir. Sen onu hor görmek suretiyle Allah indinde o hor görülmüşler kadrosuna dahil olursun. Nitekim Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Bihasbimri'in mineşşerri en yahkira ehâhul müslime.